Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere oldukça faydalı bir karışımdan bahsedeceğim. Ee, şöyle kısaca anlatayım sevgili arkadaşlarım. Bu gördüğünüz kasenin içerisindeki pekmez. Pekmezin içerisine şöyle göstereyim. Ne pekmezi? İstediğiniz pekmez olabilir. Dut pekmezi, keçi boynuzu pekmezi, üzüm pekmezi, e, şeker pancarı pekmezi, birçok pekmez var biliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi e, olabilir sevgili arkadaşlarım. Pekmezin içerisine şöyle yarım limondan bu şekilde, yani şöyle yarım limonu, küçük yarım, yarım limonu pekmezin içerisine sıkalım sevgili arkadaşlarım. Bu ne işe yarıyor? Bu e, iyice karıştıralım. Bunu her sabah aç karnına yerseniz grip, boğaz ağrısı, öksürük, soğuk algınlığı, bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Kabızlığa çok iyi geliyor, bağırsakları çalıştırıyor sevgili arkadaşlarım. Gerçekten şimdi e, kış aylarında e, grip ve soğuk algınlığı çok var. E, balgam söktürüyor sevgili arkadaşlarım. Öksürüğü şıp diye kesiyor. Bu kadar basit bir e, yöntem bu. Evde olan malzemeler ile e, kendimiz böyle bu şekilde e, şurubumuzu hazırladık diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Pekmezin içerisine limonu sıkıp iyice karıştırın. E, sabah aç karnına e, bir yemek kaşığı ya da bir tatlı kaşığı kendiniz ve çocuklarınız e, tüketebilirsiniz. E, dediğim gibi bağışıklığı güçlendiriyor. Boğaz ağrısına, öksürüğe çok iyi geliyor. Soğuk algınlığına çok iyi geliyor. Sevgili arkadaşlar, kabızlığı da önlüyor. Bağırsakları da çalıştırıyor. Eğer diyabet yani şeker hastalığınız var ise birazcık daha dikkatli kullanın sevgili arkadaşlarım. Sağlıcakla kalın.